Arkadaşlar koltuğa bir tatlı şerbeti döküldü. Şimdi bunu nasıl temizleyeceğimizi birlikte görelim. Belki sizin de işinize yarar, lazım olur. Bir köşeye kaydedin videoyu. Şerbet tabi kurudu. Üzerinden bir ya da 1,5 gün geçti. Bulunduğu yer biraz böyle sert. Diğer kumaşın diğer tarafına göre. Buradan aldığımız köpüğü koltuğun üzerine yayacağız. Bu şekilde koltuğun üzerine yayıp iyice emmesini beklememiz lazım. Lekenin olduğu her taraf ıslansın. Hatta bunu böyle bırakalım. Burada bir süre beklesin. Biraz bekledik. Yaklaşık 5 dakika. Köpüğü yaydıktan sonra şimdi halı yıkama makinesiyle çekeceğiz. Su lekesi kalmaması için koltuğun tamamını yıkadım. Şimdi de diğer koltukları yıkıyorum. Ertesi gün oldu. Koltuğumuz kurudu. Son hali böyle. Pırıl.